Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kutu atma oynayacağız ve Nani çıktı. Arkadaşlar Nani çıktı ya. Sıraya da girmek istiyorum Spike'la. Hadi Nani ile bir maç atalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Nani iki bin falan vuruyor ya. Çok fazla vuruyor. bin dört yüz. Sana az birisi sıktı mı? Onun gibi direkt ölür. Ha bu ne? Bütün hepsini ben alıyorum. Güzel, ikinci seviye. Hop, ne oldu? Vuramadım. P P atsam ya. Açık bir arkada atayım. Şurada mesela. Ve birisinin kilini saldım. Adamlar iyi oynuyor. Hemen engelliyor. Pini de güzel yere taret kurmuş ha. Ya yok ya. İlla hedef alıp da. Şşt, ne oldu lan? Hani sıkmıyor diye mi istiyorsun? Beş. Yok artık. Şuradan P P atayım. Anten. Anten. O ne? O ne biçim isim? Anten. Lan bu ne? Arkadaşlar Nani ile de insan al alarak vuracaksınız ya. Anda sans şey doldurdum ha. Şuradan P P atayım. İnternet gitsin. İnternet neden bu kadar kötü bugün ya? Arkadaşlar bu da meka kutudan sıktı. Yani şansa bakın ya. Şans mükemmel.
iki yüz şey mi kalmış ya benim? Allah Allah. Arkadaşlar burada da iki tane kutu, kutu var. Hmm. Kral yengeçti. Bir de süper şey saldırısında ya. Bakın kaç dakika olmuş, merak ettim. Diğer yedi dakikayı nasıl keseceğiz merak ediyorum. Bakın arkadaşlar şu anda şurada birileri oynuyor. Bir de şurada lan ya ne oldu ama? Arkadaşlar şu anda bozuldu. Lan nasıl? Yanıt vermiyor diyor. Oha! Tekrar mı başladı? Aha da öfkelendi. Yenildikçe çok küçük bir şansımız var. Ha yenilelim. Kardeşim yenil yenil. Daha kazanmamızın imkanı yok. Oo, orada birilerini sıkıştırabiliriz. El Primo'nun şeyiyle. Aksesuarıyla. Al işte ya. Ölsem. Arkadaşlar TikTok videosu da gelecek. iki like olmuş. Al işte. Sen neden oraya giriyorsun? Al işte ya. Yenildi. Hadi üç bin beş yüz kupa alalım. Ama Nani ile. Ama savaş topunda. Her şeyi taksit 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 söylüyorum ya.
Let's go have a look-see.
Yine aynısı olabilir bu savaşta.
He, geliyor. Şimdi orada boş boş duruyor. Takımın tek sırasını benle Frank. Kardeşim sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Gol atsam kafasını yaşıyorsun. Hani ben öyle yaşıyorum da. Tamam. Kalenin içindeki hesap. Kalenin içindeki golü bitirdi. Karşıdakiler komple bir seviye biçti. Ah. Ve üç bin beş yüz kupa olduk. Sonunda. Tik bir, iki, üç, dört. dört ödül kalmış. Mega, ne? üç bit. Bakın arkadaşlar. Hala ama bunlar nedense döndürmüyor. Hadi sıfır kupaya gelelim. Hikayeyi anlatayım. Her şey burada başladı. Nita'yı aldım. Hesaplaşmayı aldım. Koltuğu. Savaş topunu aldım. En sonunda da bunu almıştım. Özel etkinlikler, görevler ve sesiyi de aldım. Ondan sonra takım etkinliklerini aldığımda bütün etkinlikler bitmişti. Ve ondan sonra bunu aldım. Ondan sonra iki bin kupa oldum ve Dynamite, Dynamite aldım. Ve iki bin altı yüz kupada, onu söylemeyi unuttum. Burada Spike sıktı. Ondan sonra iki bin üç yüzde yüz elli şeyini güç puanına Spike verdim. Boyu aldım. üç yüz altın aldım. elli altın aldım. Ve şimdi üç bin beş yüz beş kupayım. Bu hafta silkim karışımı yönünden kesti aktı. Arkadaşlar ben bu Nus Brawl'la kesiyorum. Evet arkadaşlar, sanırım yine bu avla girdim. Aynen. Evet arkadaşlar, bu sefer Nus Brawl'la girdim. Ve Brawl Stars'ın kişi ekranı böyle olsak. Bakın.
Sonra ikinci yıldız aksesuarlar geliyor.
Fly like an eagle.
Üçüncü yıldız güçleri. Ama son gelmesi çok zor arkadaşlar.
Say hello to my little friend.
T T sesinin peşinden gidiyor. Bunun gelmesi çok zor. Bu da sesin T T'nin saldırısı beş saniyeliğine iki kat artar.
We can do this.
Gelin bunu deneyelim. Ama
Broken beyond repair.
başka kostümle.
Don't mess with Jess. Don't mess with Jess. Constructing.
Bununla.
Time to get constructive.
Dostluk bası. Hadi bir bakalım. Ben neden elmas kapması açtım ya? Her neyse boş ver.
Jess will fix it.
Şunu da düzeltmeyi unutuyorum ya. Evet. Ulti doldursam. Lan hareket etmiyor. Al işte. Heh. Şöyle atayım bakayım. Oha. Yo. Taramalı tüfek. Arkadaşlar taramalı tüfek bildiğiniz. Oo. Seli sinirlendi. Arkadaşlar bildiğiniz taramalı tüfek ya.
Time to get constructive.
Lan, lan benim ses taretimi mi öldürdünüz lan? Ben de sizi öldürürüm öyle. Her neyse. Başka bakalım reklam. Artık reklam geldi ya. Reklam gelmişsin. Çok kötü. Bundan sonra bula üçüncü yıldız gücü bozma. Aa. Bu ne? Etkinleştirildiğinde senin temel saldırısı daha dar bir alana yayılır ve daha uzak mesafeye etki eder. Senin süper saldırısının menzili ve atış hızı yüzde otuz artar. Sarsmaların yayıldığı alan dağılır. Allah Allah. Merak ettim. Tek hesaplaşma.
Bolluk ve kıtlık. Haritayı unuttum. Çünkü harita kaldırıldı. Ha, bu mu? Bu sanırım kaldırılmadı ya. Oha! Arkadaşlar. Gördünüz mü? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Bakın böyle. Arkadaşlar bayağı dağılan ya.
Winning!
Aa, ben çabuk ölmez. Ah, tutmadı. Hadi bir inç olalım. Adam asla öldürecekti. Her neyse arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.